Cansuyu kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bugüne kadar sizlerle genel itibarlı orkidelerle alakalı değişik bilgiler, değişik kürler paylaşmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Bundan sonra da bu paylaşımlarına devam edeceğim. Ama bu paylaşımlarının gelmesini istiyorsanız lütfen başta söylediğim gibi kanalımı özellikle takip etmeyi ve videomu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Bugün sizlere paylaşacağım konu orkideler özelinde ve diğer bitkilerimizle alakalı sulardaki sertlik oranı, sulardaki pH derecesi, bu sertliği düşün, düşürme, pH derecesini düşürme, bitkilerimize bu suların daha faydalı olabilmesi adına neler yapabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Suyu yumuşatma adına ve suyun pH derecesini düşürme adına kullanabileceğimiz en önemli ve doğal malzemelerden bir tanesi limondur. Yaklaşık beş litrelik suyun içerisine bir tane limon suyunu döktüğümüz zaman suyumuzun pH derecesini bitkilerimizin tam istediği derece olan beş buçuk altı derece, beş buçuk altı seviyelerine çekiyor pH derecesini. Şöyle, yani pH derecesi derken şunu, pH seviyesi derken şunu söyleyeyim. pH seviyesi insandaki yüksek tansiyon ve düşük tansiyona benzer. İnsanlardaki kan basıncı yüksek veyahut da düşük olduğu zaman nasıl problem olursa, pH seviyesi düşük veyahut da yüksek olduğu zaman da bitkilerde bu şekilde problem olur. Şimdi limon gerçekten hem bizim e, kan seviyemizi düşürme adına hem bize çok faydalı, e, gerçekten çok faydalı bizim için. Aynı zamanda da bitkilerimiz için çok faydalı bir besin. Limonu biz sudaki pH derecesini düşürme adına kullandığımız gibi değişik mineraller limonun içerisinde C vitaminidir. Antioksidan bir maddedir. Yani bunlar olduğu gibi suyumuzun kalitesini de yükseltme adına çok değerli bir malzemedir bizim için. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani limon limonu kullanmadan önce orkidelerinizi çeşme sularından direkt sulamayın. Suyu kesinlikle dinlendirtin çünkü içerisinde klor var. Klor da eğer su dinlenmezse, Kloru dışarı çıkmazsa, yani kloru atmazsa bir toprağınızın içerisindeki yararlı mikroorganizmaları öldürecektir. Yararlı bakterileri öldürecektir ve bitkiniz iyi beslenemeyecektir. O yüzden size ilk tavsiyem suyunuzu kesinlikle en azından bir altı yedi saat bekletmeniz. İkinci, beklettiğiniz bu suyun içerisine başta söylediğim gibi beş altı litrelik suyun içerisine bir tane limonun suyunu iyice sıkarak içer, suyun içerisine ilave ettiğiniz zaman suyun o asidik dengesini bitkilerin tam istediği seviyeye getirecektir. Biraz önce gösterdiğim gibi suyumun içerisine limonumu, limon suyumu döktüm ve daldırma yöntemiyle de şu an bitkilerimi suluyorum. Her defasında bunu yapmanız gerekiyor. Yani hem dediğimiz gibi hem suyun sertliğini düşürme hem de pH derecesini düşürme adına her defasında yapmanızda fayda var. Bunun diğer daha önce paylaştığım kürler gibi böyle aralıklı değil yani. Bu nasıl suyu nasıl suluyorsanız suyun kaliteli olması adına, yani her hafta bir kez iki kez durumuna göre orkideleri nasıl suluyorsanız aynı şekilde bu suyun kalitesinin artması adına limonu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabi limon, e, bu suyun içerisinde limon kullanıldığı zaman da yine e, mantar hastalıklarına ve değişik hastalıklara karşı da bitkilerimizi, orkidelerimizi dirençli hale getirecektir. Çok önemli. Burası da çok önemli yani. Bitkilerimizin dirençli hale gelebilmesi adına, güçlü olabilmesi adına limon suyu gerçekten önemli. Limonun sadece insanlara faydası değil yani. Limonun bütün canlılara aslında faydası var. Şimdi bitkilerde nasıl, yani orkideler için sulama ve su hayati bir önem taşıyor. Hayati bir önemi var orkidelerde sulamanın.
Her suladığımızda gerçekten su kalitesinin yüksek olması lazım. Su kalitesinin iyi olması lazım. P H derecesinin her seviye, her defasında dengeli olması lazım. Sertliğinin her defasında dengeli olması lazım. Yani yapacağımız bir hata, yani yanlış bir sulama veyahut da yanlış gübreleme veyahut da yanlış bir hata kesinlikle bitkilerimizin solmasına, çürümesine, hastalanmasına, hastalıktan sonra da bitkilerimizin e, yani söylemek istemiyorum aslında ama ölmesine sebep olabilir. Onun için yani sulama noktasında çok dikkat etmek lazım. Bugünlük de bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın, bitkilerinizle kalın. Cumartesi günü yayınlayacağım videonun konusu yine limon suyuyla orkidelerin yaprak bakımı olacak.